Muhammed ibn Süleyman el-Cezûlî Kuddise Sirruh Hazretlerinin Hizbü'l-Felâhı. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Her türlü hamd o Allah'a mahsustur ki asla evlat edinmemiştir. Hakimiyetinde hiçbir ortağı yoktur. Acze düşüp de bir desteğe muhtaç olmamıştır de ve tekbir getirerek onun büyüklüğünü ilan et. Üç defa. Hamdolsun bizi hidayet eden Allah'a. Eğer Allah bizi muvaffak kılmasaydı, biz kendiliğimizden yol bulamazdık. Rabbimizin elçilerinin gerçeği bildirdikleri bir kere daha kesinlikle anlaşılmıştır. Üç defa. Allah'ım, ümmeti olarak Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a vermek isteyip de veremediklerimizi, onun şanına yaraşır şekilde bizim yerimize sen ihsan buyur. Üç defa. Ey bizim kerim Rabbimiz! Bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi saptırma ve katından bize bir rahmet bağışla. Şüphesiz bağışı bol olan Vehhab sensin, sen. Üç defa. Mahlukatının şerrinden Cenab-ı Allah'ın her türlü eksiklikten uzak, şifa ve deva vesilesi olan tas tamam kelimelerine sığınırım. Üç defa. Yüce ismi anılınca ne yerde ne de gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın ismiyle ki O Semi' ve Alim'dir. Üç defa. Azamet sahibi Yüce Rabbimiz Sübhan'dır. Hamd ile beraber O'nu her türlü eksiklikten tenzih ederiz. Güzellikleri celbetmeye, zararları def etmeye yetecek yegane güç ve kuvvet, yüceler yücesi Aliyyü Azim Allah'a aittir. Üç defa. Kendisinden başka hiçbir ilah olmayan, gökleri, yeri ve arasındakileri yaratan Yüce Allah'ıma, irtikab ettiğim bütün cürümlerden, yaptığım haksızlıklardan ve nefsime karşı işlediğim cinayetlerden dolayı tevbe ve istiğfar eder, beni bağışlamasını ve tevbemi kabul buyurmasını dilerim. Üç defa.
Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed Aleyhisselatu vesselam O'nun Resulüdür. On defa. Ey Rabbim! Bu kelimeyi ikrardan bizi bir lahza dur etme. Bizi onun üzerine sabit kıl. Faziletlerinden bir hakkın istifadeye mazhar eyle. O kelimeyi şiar edinen kullarının hayırlıları arasına kat ve bizi o kelimeyi söyleyenlerin en hayırlısı olan insanlığın efendisiyle beraber haşreyle. Üç defa. Amin, amin, amin. Ya Rabbel Alemin.